Sultanım, ben de sizi arıyordum. Safiye Sultanımız dairenize gittiler, sizi bekliyorlar.
Hayırlar olsun Bülbül, bir şey mi oldu?
Malumatım yok. Lakin mühim olduğunu söylediler.
Validem.
Bizi yalnız bırakın. Başımıza gelen bütün bu felaketlerin sebebi sen misin? Hünkâr yeğeninle şehzademize çiçeği sen mi bulaştırdın?
Validem.
Nasıl yaptın bunu? Onlar senin yeğenlerin, canın, kanın. Bir aşk uğruna ailemizi, hanedanımızı ateşe attın. Öyle bir ateş ki hepimizi yakıp kavuracak. Bu hıyaneti nasıl yaptın?
Nasıl? Ben sizin kızınızım. Ne olursa olsun canımı kurtarmayı, evvela kendimi düşünmeyi senden öğrendim.
Ağalar! Açın kapıyı! Ağalar ne yapıyorsunuz? Açın!